Rüyada amiral görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Amiral görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada amiral görmek. Amiral saygı ve vakara delalet eder. Rüyada amiral görmek, deniz yolculuğuna çıkacağına işarettir. Üzerinde bir amiral elbisesi olduğunu görmek, uzun bir yolculuğa çıkacağınıza delalet eder. Rüyasında bir savaş gemisinde olduğunu ve bir amiralle konuştuğunu görmek, deniz. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.